Evlerde, dolaplarda duran, tarihi geçmiş, miadı dolmuş ilaçları alıp bertarafını sağlayarak hem ekonomiye bir katkı sağlamış olacağız hem de çevre ve insan sağlığını korumuş olacağız. Eczacılarımız Eczacı Odası'yla beraber başvurularını yapıyorlar. Onlar üzerinden seçtiğimiz, onların bize gönderdiği, bu işe gönüllü olan, ilaçları toplayacak olan, gelenleri bilgilendirerek ilaçların getirmesini sağlayacak olan eczacılarımızla çalışıyoruz. Bugün itibarıyla altı yüz adet eczanemizde, eczacımızla beraber ortak çalışmaya başlamış oluyoruz.
Lütfen evlerinizde bulunan son kullanma tarihi geçmiş ilaçları ve kullanmadığınız ilaçları çöpe atmayın. Bunlar çünkü normal atıklardan ayrışması gereken atıklar. Bunları en yakın eczaneye götürerek arkamda görmüş olduğunuz eczanelerde bulunan atık ilaç toplama kutularına atmaları. Ankara Büyükşehir Belediye'mize de özel bir teşekkür etmek istiyorum. Başından beri bu projemize çok büyük destekler verdiler. Bu projenin içinde yer almaktan biz de Ankara Eczacı Odası olarak çok mutluyuz.
Belediyemize ve Eczacı Odamıza bu proje için teşekkür ederiz. Bizler de eczacılar olarak bu projenin bir parçası olmaktan mutluyuz.
İnsan ve doğa sağlığı için atık ilaçlarımı getirdim.